Sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, şimdi size tanıtacağımız ürünümüz İstanbul Yatak Örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, ürünümüz pamuk kumaştan oluşuyor. Kapitoneli kumaş, bakın. Yumuşak bir dokuya sahip. Yine Fransız güpür dantel burada kendini göstermiş. Gerçekten simli iplerle bakın içerisinde yer alıyor. Harika, ışıltılı bir ürün. Özel tasarım bir ürün. Ürünümüz 3 parçadan oluşuyor. 2 adet yastık kılıfımız var. 50'ye 70 santim ebatlarında standart ebatta. Bir adet de yatak örtümüz var. 240'a 260 santim ebatlarında. Yastık kılıflarımızın üzerinde yine Fransız güpür dantel detayı dikkat çekiyor. Yatağımızın üzerinde hemen zaten yine Fransız güpür dantel ve etek kısmına doğru inen detaylar gösterişli bir ürün. Ürünümüzün krem rengi var. Stoklarda şu anda mevcutta. Ürünümüzü beğendiysek eğer, İstanbul yatak örtüsünü beğendiysek yurt içinden ve yurt dışından DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.